حوله لنريه من آياتنا.
Dünyanın her neresinde olursa olsun tüm mazlumların yanında olduk. Filistin'in özgürlüğü meselesinde meydanlarda hiçbir zaman ayrılmadık. yedi Ekim'de mücahitler nasıl mücadelesine başladıysa tüm dünyada onlarla bir atan kalpler sahalarda, meydanlarda olmaya devam etti. Elhamdülillah bizler de bu birlik ve beraberliğin, onlarla atan kalplerin bugün bir kez daha duruşunu göstermekteyiz. Siyonist planlara her daim uyanık olduk. İklim Değişikliği Konferansı adı altında bizlere dayatılan planlara, Gazze, Gazze'nin boşaltılması planına, Filistinli kardeşlerimizin yerinden edilmesine her zaman karşı durduk, karşı durmaya da devam edeceğiz.
نعمته عليك ويهديك صراطا عزيزا. هو الذي الله فوزا عظيما. ولله جنود السماوات والأرض وساءت مصيرا. ولله جنود.
Dedim ben sana bir bak. Bir de sana sordum. Ben konuş.
Hekimler ve sağlık çalışanları olarak İsrail'in bu saldırılarına karşı tepki göstermeye, Gazze'deki sivillerin, çocukların, kadınların, meslektaşlarımızın ve hastaların hayatlarının korunması adına mesleğimize yakışır bir duruş ortaya koymaya kararlıyız. Buradan tüm dünyadaki hekimler, sağlık çalışanları ve vicdan sahibi insanları harekete geçmeye ve bu onurlu yürüyüşte yer alarak zulme karşı durmak adına sessiz yürüyüş kervanımıza ses olmaya davet ediyoruz.